Gaziantep'te e, sivil toplum örgütlerinin e, Türkiye'de olduğu gibi çok zayıf bir durumdadır. Zaten bir ülkenin demokrasisinin gelişip gelişmediğini bakabilmek için öncelikle sivil toplum örgütlerinin güçlülüğüne bakacaksın. Eğer gerçekten sivil toplum örgütleri güçlü bir yapıdaysa o ülkede e, insan hakları ihlalleri, demokrasinin ihlali, demokratik hakların ihlalinde söz edilemez. Çünkü güçlü bir muhalefet oluşur. Ama Türkiye'de maalesef e, sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri e, gittikçe özellikle e, AK Parti iktidarı dönemde zayıflatılması için e, çaba sarf edilmiş. Sendikal alanlarda kendine bağlı kurumlar oluşturulmuş. E, yine sivil toplum örgütleri alanında da e, kendilerine bağlı, kendilerini destekleyen kurumlar oluşturulduktan sonra demokratik kitle örgütleri mücadelesi veren e, dernekler, sivil toplum örgütleri, sendikalar maalesef gittikçe güçsüzleşmiş, e, güçsüzleştirilmek istendi. Bu alanda e, mücadele veren, işte KESK gibi, İnsan Hakları Dernekleri Derneği gibi mücadele verenler biraz ayakta kalabildi. E, mücadele etmeyenler ise e, tamamen alandan çekildiler. altmış darbesini pek hatırlamıyorum ama e, bin dokuz yüz yetmişte, bin dokuz yüz seksende, e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaşanan darbeler e, yaşadım. Evet, hak ihlalleri bayağı vardı. Fakat özellikle on beş Temmuz'dan sonra, yirmi Temmuz'da da ilan edilen olağanüstü halden sonra gerçekten e, o dönemdeki baskıları e, kat kat artan bir e, baskı uygulandı. Özellikle K Y K'lılarla e, K Y K mağdurları yaratıldı yüz binlerce. E, bu insanlar, bu insanlar herhangi bir kişinin işaret etmesi, söylemesi sonucu e, herhangi bir e, kovuşturma, soruşturma geçirilmeden bunlar aş, işinden aşından edildiler. Şimdi e, demokratik ülkelerde e, gerçekten suç işleyen insanları e, cezalandırmak amacıyla e, işte adalet mekanizmaları oluşturulmuş. Adliyeler, e, e, yine savunmada avukatlar. Fakat e, özellikle e, iki bin on altı yılında yirmi Temmuz'dan sonra görevden alınan K Y K'lılar K Y K'lıların hiçbir tanesi hakkında soruşturma yapılmadan, hatta bazılarına daha sonra da herhangi bir soruşturma yapılmadan işlerinden edildiler. Öyle e, yüz binlerce insan görevinden alınırken, işinden aşından edilirken buna tepkileri, cılız şekilde oluşan tepkileri dahi tahammül edemeyen iktidar mensupları gitsinler, e, kabuk, ağaç kabuğu yesinler diyerek o insanları ölüme mahkum ettiler. Yine e, mahalle baskısı oluşturularak o insanların yaşam alanlarına dışına çıkmaya çıkmaması için gerçekten e, büyük bir e, olumsuzluğun ortam, olumsuz ortamın içinde girdiler. Fakat şunu söylemek gerekir. Her uygulamaya karşı eğer bir haksızlık yapılmışsa mutlaka o haksızlığa uğrayanların bir mücadelesinin olması gerekir. Maalesef <coughs> yirmi Temmuz'da oluşu, ilan edilen e, olağanüstü halden sonra K Y K'larla e, kanun hükmünde kararnamelerle görevden alınan çoğu insanlar e, bırak mücadeleyi evlerin dışına çıkamadılar. Zaten hükümetin de özellikle uygulamanın, uygulamayı yapan hükümetin de e, en çok işini kolaylaştıran o oldu. E, maalesef o kadar haksızlıklar olmasına rağmen buna karşı mücadele çok zayıf, hatta yok denecek kadar zayıftı. E, sonra özellikle İnsan Hakları e, Adana Şubesi e, ve görevden alınan birkaç kişi e, K Y K'larla ilgili bir platform oluşturdular. Bu platform e, bir nevi evlerinden dışarı çıkamayan insanların dışarı çıkmasını sağladı. Haksızlıklarını e, her yerde haykırmaya başladılar. Bu platformların oluşması özellikle İnsan Hakları Dernekleri buna öncülük etti. E, şu şekil bir uygulama yapılıyordu. İnsan Hakları Dernekleri, şubeler <coughs> şubeler bir karar alarak e, bu platformların bu platformların e, görevlendirilen arkadaşlar, görevlendirilen yönetim kurulundaki insanların e, bilgisi dahilinde derneklerde çalışması yapıldı. Gaziantep'te de çok zayıf da olsa bir kımıldama oldu bu alanda. Ee, işte belli bir çalışma yaptıktan sonra e, İnşaat Mühendisleri Odası'nda bir panel yaptık. Bu panele e, Haluk Savaş, e, İlhan Öngör
Münir Korkmaz.
katıldı. Çok zayıf. Beklentimizin biz çok biz cılız geçeceğini düşünürken gerçekten beklentimizin üzerinde bir ilgi oldu. E, salon e, tıka basa doldu. E, kadın, erkek, e, herkes geldi. Ondan sonra biraz Gaziantep'teki bu K Y K mağdurlarından bir mücadele oluşmaya başladı. İşte platform oluşturduktan sonra e, özellikle üniversitede atılan arkadaşlar, e, yine Haluk Savaş'ın e, derneğimizde e, onlarla yaptığı bir görüşme vardı. E, kırk elli kişiye yakın insan katıldı. Sırf bir e, WhatsApp grubu üzerinde bir herhangi bir çalışma yapılmadan WhatsApp grubu üzerinde yapılan bir çağrıyla kırk elli kişi katıldı. E, şimdi bu insanlar o kadar mağdur edildiler ki çalışma hakkı gasp edildi. E, başkalarından yardım alma engellendi. Düşünebiliyor musunuz? Bir öğretmen arkadaş, yine K Y K ile atılan bir öğretmen arkadaşı, arkadaşa e, kendi akrabalarından gönderilen bir para. Bunu ne amaçla gönderdiğini de bilmiyoruz. Ama bu K Y K'lıdır diye banka bu, bu ödemeyi yapmak istemedi. E, fakat arkadaşın mücadele sonucu para verildi. Oysa basına düştükten sonra bu haber binlerce insan, bu durumda binlerce insan e, mağdur edilmiş. E, paraları verilmemiş, banka hesaplarına müdahale edilmiş. Banka hesaplarına duyduğumuz kadar duyumlarımız, iddia edilen bir duyum, bankada bulunan bir döviz hesabına o zaman müdahale edilmiş. E, sonradan itirazlar sonucu bugünkü kurdan değil, o günkü kurdan parası ödenmiş. Yine e, basından yer alan haberlerde duyduk. Sigortalar bu mağdur edilen insanlara e, paraları ödenmemiş. Kaza olmuş, kaza karşı taraf suçlu, sigorta e, parasını ödemesi gerekirken bu K Y K'lıdır diye parası ödenmemiş. E, bu insanlar gerçekten çok zor durumdalar. E, kimisi bulaşıkçılık yapıyor, kimisi inşaatlarda çalışıyor ve bir kısmı da gerçekten bu hayatın gelgidine e, dayanamayarak e, intihar etti. Bir kısmı kanserden gitti. Oysa hatta e, yanlış hatırlamıyorsam Mardin'de bir öğretmen görevden alınmış. E, arkadaş kanser sonucu ölmüş. Kanser öldükten sonra e, yirmi gün kadar sonra da e, bu K Y K mağdurlar için oluşturulan komisyon e, suçsuzsun diye karar vermiş. Yani adam öldükten sonra suçsuz ol, suçsuzluğu ortaya çıktı. Fakat o karar, yani suçsuz olduğuna dair verilen karar adamı geri getiremez. Bu nedenle e, K Y K mağdurları e, gerçekten duyduklarımızın belki de çoğunu duyamıyoruz. O kadar mağdur durumdalar ki e, çalışma alanları daraltıldı. Hatta devlet alamadığı, devlet çalışma hakkı vermediği gibi sivil e, özel iş yerlerde bu insanları çalıştırdığı zaman e, bunların çalışmasını engellemek için özellikle sigortadan işte bu K Y K'lıdır, bunu çalıştırmamanız gerekir şeklinde uyarılar yapıldı. Hatta e, bazı insanların e, o insanları çalıştırmasını e, yani K Y K'lı olsun çalışsın diye şey yaptığında da bazı usul baskılara maruz kaldığını görüyoruz. Bu nedenle K Y K mağdurları sorunu gerçekten Türkiye'nin e, son yıllarda karşılaştığı en büyük haksızlıklardan bir tanesidir. Şimdi adalet sistemi gerçekten bir insan suç işlemişse adalet sistemi onu yargılar, yasaya göre suçu neyse verir. Ama bu insanlar yargılanmadan suçlu ilan edildiler. Yargılanmadan işine son verdiler. Yargılanmadan çalışma e, hakları ihlal edildi. Tabii biz yalnız bunları anlatırken bunların ailelerinin, çocuklarının içinde bulunduğu durumu gerçekten anlatılacak gibi değildir. Hatta öğretmen arkadaşlardan duyduğumuz, aldığımız bilgilere göre bu, bunların çocukları, bu K Y K'lı mağdurların çocukları gerçekten okullarda büyük e, içe kapanma, e, okula gelmeme, arkadaşlarıyla ilişkilerine koparma gibi büyük sorunlarla karşı karşıya kalmış. Bunların bir kısmı, çocukların bir kısmı da okullara gitmek istememişlerdir. Yani bu K Y K'lılar derken yalnız uzaklaştırılan kişi değil, gerçekten onun çevresi, ailesi hepsi mağdur edildi. Ee, büyük sorunlarla karşılaştılar, sağlık sorunlarıyla karşılaştılar. Ee, bir kısmı da psikolojileri bozulduğu için e, intihara kadar gidenler oldu ki bunun e, biz basında öğrendiğimiz kadarıyla yüzlercesidir bunlar. İşte bu nedenle bu K Y K'lıların sorunlarının bir an önce e, sona erdirilmesi, özellikle özellikle e, K Y K mağdurları için oluşturulan başvuru e, şeyleri sonucu bir kısmı suçsuz olduğu belirtilmesine rağmen bu insanlar hala işlerine döndürülmemişlerdir. Yani bu da gösteriyor ki Türkiye'de gerçekten hukuk tamamen rafa kaldırılmış. Bir insan suçsuzluğu olduğunu, önce insanlara suçsuz olduğunu ispatla dediler. Oysa çağdaş hukukta kişi kendisinin suçsuzluğunu ispatlamaz. Devlet onun suçlu olduğunu, de, delillerini ortaya koyar ve kanuna göre de cezalandırır. Ama maalesef bu K Y K için oluşturulan, K Y K mağdurları için oluşturulan başvuru yapılan komisyonun kararları da şu anda uygulanmamaktadır. Evet. Zaten tek tek yapılan mücadelede sonuç alınamayacağını e, tarih ispatlamıştır. Şimdi tek başına olsan elbette ki hukuki olarak işte yine yardım istiyorsun. Nasıl istiyorsun? Avukatlardan yardım istiyorsun. Ne yapıyorsun? Yani bir sürü yol var. Ama bu topluca yapılan bir toplumun büyük bir kısmını ilgilendiren bu e, sorunu bence birleşerek, el ele vererek, omuz omuza mücadele ederek e, bu sorun ortadan kalkabilir. Yani mücadele, gösterilecek mücadele e, bugünkü uygulayıcı olan siyasal iktidarı e, zorlanması gerekir. Bu nasıl olur? Bu özellikle örgütlenmeyle, birlikte hareket etmeyle, e, yine yine siyasal iktidarlar ve siyasi grupların desteğini alarak bu işte sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri, siyasi partiler, hatta bunu bence bu sorunun temeli mecliste çözülür. Bu nasıl olur? K Y K mağdurları ve onları destekleyen, onların haksızlığına karşı çıkan gruplar siyasal iktidarı zorlayarak bunların mağduriyetinin giderilmesi için nasıl ki K Y K'lar yoluyla bu insanlar mağdur edilmişse bence yine bir K Y K ile bu insanların mağduriyeti ortadan kaldırılabilir. Ha, insanlar gerçekten yine de hukuk sistemi, hukuk sistemi kimse hukuk işlemesini biz zaten hukukun işlenmesinden istiyoruz. Yani örnek olur mu olmaz mı bilmiyorum ama e, biliyorsunuz il il bu insanlar kanun hükmünde kararnamelerle önce açığa alındı, sonra e, görevden alındılar. E, iki örnek gerçekten çarpıcıydı. E, Dersim'de ve Hatay'da açığa alınan öğretmenler, açığa alınan öğretmenler üç gün içinde geri görevlerine iade edildi. Bunun sebebi tabii onların kara kaşına kara gözüne değil. Gerçekte orada özellikle mağdur, mağdurlar ile <coughs> Bu mağduriyetin haksız olduğuna inanan e, halkın destek vermesi sonucu e, Dersim'de üç gün mağdur edilenler sokakta bekleyerek, onlara, halk da onları destekleyerek üç gün içerisinde e, yüzlerce öğretmen geri görevi iade edildi. Hatay'da yine öyle oldu. Ha demek ki gerçekten mücadele etmediğin müddetçe kimse senin hakkını vermez yani. Zaten bir haksızlığa uğramışsın. Üstelik senin haksız olduğunu, haksız olmamasına, herhangi bir mahkeme kararı olmamasına rağmen e, basınla, işte yandaş basın özellikle e, halkı bombardıman altına alarak, haber, yalan, yanlış haber bombardıman altına alarak bu insanların önce sanki suçluymuş gibi göstermeye çalıştılar. Ama sonradan insanlar yavaş yavaş bunların gerçekten suçsuz, hepsinin suçsuz olamayacağı, suçlu olamayacağını, büyük bir çoğunluğun suçsuz yere görevden alındığını e, inanmaya başladı. Ve ondan sonra zaten bu platformlar, işte e, sizin çalışmalarınız, e, insan hakları derneklerinin çalışmaları ondan sonra başladı. İşte bu mücadeleyi gerçekten hızlandırmak gerekir. Ama bunun esas öznesi insan hakları veyahut da meslek örgütleri mağdur olan kendileri olmalıdır. Ha, öbür işte meslek, sivil toplum örgütleri, meslek kuruluşları bunlara yardımcı olabilir. Ama esas mücadelenin e, yürüten çekirdek K H K mağdurları olmalıdır bu, bu alanda.
Evet.
Yani deveye sormuşlar boynu neden eğri? Demiş ki benim nerem doğru ki? Bu yalnız K H K, Türkiye'de yalnız e, haksızlığa uğrayan K H K'lılar değildir. Türkiye'de özellikle son yıllarda gerçekten demokrasi tamamen rafa kaldırılmış, hukuk tamamen yok edilmiş. Bu nedenle insanlar eskiden mağdur oldukları zaman, işte biraz önce bahsettiğimiz on iki Eylül'de mesela, insanlar ben kendimi mahkemeye gittiğim zaman haksız olduğumu, bana haksızlık yapıldığını ispat ederim anlayışı vardı. Fakat şu anda gerçekten insanların en büyük sorunu hukuka güven tamamen yok olmuş. Hukuk tamamen e, siyasallaşmış. Bu nedenle, bu nedenle Türkiye'de demokrasinin tekrar rayına oturması için e, bütün toplum kesimlerinin bu hukuksuzluğa, bu antidemokratik uygulamalara e, karşı mücadele etmesi gerekir. Yoksa bugün K H K'lılar mağdur edilmiş, yarın başka bir kesim mağdur edilir.